Ali Bayramoğlu, bir şarkıcı tutuklamak. İmam Hatiplilerle ilgili uygunsuz sözler söylediği için bir şarkıcı tutuklandı. Bir başka zamanda bu kez başkaları cumhuriyet değerleriyle ilgili uygunsuz sözler söyledikleri için takibata uğrardı. Dozlar, elbet, farklılaşıyor. Cumhurbaşkanına hakaretten binlerce ceza vermek, konser yasaklamak, şarkıcı tutuklamak. AK Parti evresi Cumhuriyet tarihinin, darbelerler dışında, en yasakçı, en tahammülsüz dönemini temsil ediyor. Bununla birlikte ama esas hep aynı. İktidarlar el değiştiriyor, kimlikçi, yasakçı mantık aynı kalıyor. Zira, yasakçı anlayış toplumsal bir referansa sahip. Bu referans zihniyet meselesidir, zihniyet şemsiyesidir. Zihniyet, altında pek çok farklı toplumsal yapının, siyasal eğilimin yaşadığı bir çatıdır. Türkiye'de hakim siyaset algısındaki kök anlayış ya da zihniyet kimlik ve mensubiyet üzerine kuruludur. Kimi dönem bundan uzaklaşmaya çalışırız, kimi dönem yakınlaşırız ama hep etrafından dolaşırız. Bu tablonun gönderme yaptığı, bu diyarın tarihsel belirleyenlerinden birisi derin bir gerçek vardır. Bu gerçek çok parçalı, topluluklar hiyerarşisinden oluşan nevi şahsına münhasır bir toplum fikrine gönderme yapar. Bu gerçek, zihinlerde, hayatı milletler ve kültürler arası gerilim olarak tanımlayan ve süreli bir seferberlik hali olarak devlet, siyaset, toplum, insan özdeşliği kurar. Diğer bir ifadeyle mensubiyet duygusuna yapılan aşırı vurgu, bütün ataerkil düzenlerde olduğu gibi burada da, içine kapalı doğal düzen algısını her aktörün içine doğduğu doğal bir değer kılar. İçe kapalılık ise doğal olarak kuvvetli bir öteki mefhumunu besler ve kimlik tanımında, öteki, fikrini hatırı sayılır bir şekilde araçsallaştırır. Bu zihniyette, sabit ve en güçlü öteki din, kimlik, gelenek olarak Batı'dır. Batı algısı bu anlayışta birbirini besleyen iki temel unsur, hem din-mensubiyet ilişkisi, hem kimlik-tarih ilişkisi açısından kilit bir rol oynar. Bir yandan Batı'nın etkisi ve kimliği karşısında farklılığı, güç arayışını vurgulayan ötekileşme eğilimini besler. Diğer yandan son yüz yüz elli yılın deneyimlerinden hareketle Batı'yı kendi kimlik ve bütünlüğüne yönelik bir tehdit olarak algılayan, reflekslerini bu tehlikeyi bertaraf etmek üzerine kuran, tarihi belleğin arka planını oluşturur. Verili belleği bu çerçevede, yüceltilmiş ve yüceltilen geçmişle yoğun bağlantı içinde inşa edilen bir değer, kimlik, hatta kişilik tasavvuru olarak tanımlamak mümkündür. Nitekim milli ve yerel ortak deneyim öğeleri ve dini verilerle örülmüş mensubiyet duygusunda, geçmiş tasavvuru ve geçmişin ütopya kılınması, geçmiş üzerinden güç ve büyüklük algısı, bu zihniyetteki kimlik ve kişilik reflekslerinin en önemli unsurları olarak karşımıza çıkmaktadır. Geçmişin ütopya kılınması bir yönüyle bugüne, hatta geleceğe yönelik beklenti ve tasavvurların tarihi referanslar, semboller ve öykünmelerden hareketle oluşturulmasını ifade eder.
Diğer yönüyle, fiili eylem planlarında, bu planların altyapısını oluşturan, anlama ve açıklama faaliyetlerinde ve bunlara yönelik zihinsel alıştırmalarda düşünce haritası işlevini görür. Gerçekten de, geçmiş zaman mitosu ataerkil düşünce ve varoluş biçiminin en önemli meşruiyet kaynağını oluşturur. İnsan bu diyarda, bu verili zihniyet yapısında geçmiş ile bugün arasında bağ kuran, tarihsel sürekliliği temsil ettiğine inanan, sorumluluk duygusunu bu çerçevede inşa eden, düşünce kodları silsilesiyle şekillenir. Bu silsilede yargılar, algılar ve tanımlar, insanlar için, somut ve güncel deneyimler dışında kalan, tarihsel bagajlar, aktarılmış ve aklanmış sözlü simgesel yazılı bellek üzerinden oluşmaktadır. Bu işleyiş, kişinin zihin donanımı ve bilgi dağarcığında geçmiş zaman ile şimdiki zaman arasındaki mesafeyi asgariye indirme işlevi görerek, aynı zamanda söz konusu düşünce kodlarını da koruma altına alır. Toplumsal alanın ana düzenleyicisi işte bu kapalı dairedir. Tahammülsüzlük üreten de işte o kapalı dairedir. AK Parti yasakların faili, ama herkes biraz parçası.